Merhaba arkadaşlar. Boksta ve kickboksta darbelere nasıl dayandığımızı, çelik gibi karın kaslarını nasıl elde ettiğimizi görmek ister misiniz? Kademe kademe bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Zor bir altıncı kademe geldi. Bu midemizde ise kaburga ve kaburgaya yakın olan kısmı çalıştırmak için sırt üstü yatıp yan vaziyette dizimizin bir tanesini yukarı bakacak şekilde, diğeri yana yatacak şekilde duracağız. Gördüğünüz şekilde dizimizin ucuna doğru uzanacağız. Bunun üç set yapılmasını tavsiye ediyoruz. Her setinde en az sağlı sollu olacak şekilde yirmişer tane yapılması idealdir. Bu mide hareketimizde şınav vaziyetinde duracağız. Dizlerimizi mümkün olduğunca çok dirseğimize doğru çekmeye çalışacağız. Kesinlikle göğüse doğru değil, yana, yani dirseklerimize doğru çekeceğiz. Hareketin doğrusu budur. Yapabilirsek mümkünse otuz tane yapmakta fayda var. Evet arkadaşlar, başka videolarda yine burada buluşmak üzere. Hepiniz şimdiden hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.